Dünya ile yarışan ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası kuruluş yıldönümü programında konuştu.
Türkiye Metal Sanayicileri Sendikamız on dört Ekim'de altmış beşinci kuruluş yıl dönümünü geride bıraktı.
Üyeleri ve oluşturduğu ekosistemle MES'in bir milyon kişiye istihdam imkanı sağladığını kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, her zaman söylediğim gibi insana yapılan yatırım bir ülkenin geleceğine yapılmış en büyük, en kalıcı yatırımdır dedi.
O günden üyeleri ve oluşturduğu ekosistem ile M E S bir milyon kişiye istihdam imkanı sağlıyor. Sadece üretim, istihdam ve ihracat boyutuyla değil, M E S üyelerimiz burs programıyla da nitelikli insan kaynağımızın yetişmesine katkı sağlıyor. Mesleki eğitim alanında elli bin bursiyere ulaşarak eğitime destek veren sendikamız bu sosyal sorumluluk projelerinden dolayı kendilerini ayrıca kutluyorum. Her zaman söylediğim gibi insana yapılan yatırım bir ülkenin geleceğine yapılmış en büyük, en kalıcı yatırımdır.
Erdoğan, Türkiye ekonomisinin son yirmi iki yılda her alanda gerçekleştirdiği atılımlarda MES'in de katkısı olduğunu ifade etti.
Son yirmi iki yılda milli gelirimizin iki yüz otuz altı milyar dolardan bir virgül bir trilyon doları aşmasında, ekonomimizin her yıl ortalama yüzde beş buçuk oranında büyümesinde, satın alma gücüne göre dünyanın en büyük on birinci ekonomisi olmamızda.